Herkese merhabalar. Bugün Trendyol'da barkodsuz nasıl ürün eklenir onu sizlere göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden satıcı panelimize girelim. Satıcı panelinden ürün, tekil ürün oluştur diyoruz. Buradan rastgele bir kategori seçiyorum. Ekran koruyucu girelim. Ürün gir diyorum. Ürün adı iPhone 11 ekran koruyucu diyelim. Model kodu istiyor. Burada model kodu varsa ürünün onu gireceksiniz. Stok kodunu da girebilirsiniz. Rastgele sallıyorum ben. Deneme diyorum. Deneme 1 diyelim. Kategori ekran koruyucu film zaten. Marka ne diyelim? Markasız var mı acaba? Bir bakalım. Markasız diye bir şey yok. Tamam, vizyon diyelim, vardır belki. Rastgele. Ürün açıklaması. Ürün adını kopyalıyorum. Devam ediyorum. Beden tek ebat diyorum. Cinsiyet ve yaş grubunu seçmeden devam et diyorum. Barkod. Arkadaşlar Trendyol bir süredir barkod olmadan da ürün girişine izin veriyor. Ben stok kodu giriyorum barkod yerine. Tabi sonuna da T1 ekliyorum. Yani şöyle atıyorum, stok kodum deneme olsun. Tire T1. Bu şekilde kabul ediyor. Satıcı stok kodu deneme diyorum. Piyasa fiyatı işte 10. Satış fiyatı da 10 diyelim. KDV %18 diyorum. Stok adedi 5. Devam diyorum. Rastgele bir görsel seçiyorum. Bu arada diğer bir sonraki videoda görsel boyutu nasıl ayarlanır onu sizlere anlatacağım. Rastgele ben seçiyorum. Zaten bunu kabul etmeyecek. Ben sileceğim anlatımdan sonra bu hazırladığım ürünü. Ürünü ekle ve onaya gönder dedim. Ürün listeme dönüyorum. Daha önce yaptıklarımı size göstereceğim. Gördüğünüz gibi tablet kılıfı T1 aktifti görüyorsunuz. Bu şekilde ürün ben ekledim. Siz de ekleyebilirsiniz barkod olmadan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.